Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala Hazretlerinin selamıyla ve duasıyla. Değerli kardeşlerim, bizler İslam'ın ve Devlet'in Hizmetkârları Teşkilatı olarak ve Hak Yol İslam Yardımlaşma Derneği olarak bir yola baş koyduk. Bu yolda neler var? Bu yolda iman, İslam, devlet, millet, sevgi, saygı, liyakat ve her şey var. Değerli kardeşlerim, ülkemizde oynanan oyunları görüyoruz. Kimi bayrağımızı atıyor, kimi devletini saymıyor, kimi Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyor, kimi Allahu Teala'ya şirk koşuyor, kimi Kur'an-ı Kerim'i yakmaya çalışıyor, kimi Kur'an-ı Kerim'e tekme atmaya çalışıyor, kimi ezanı Muhammed'i susturmaya çalışıyor, kimi cami-i şeriflerde hutbeleri kesmeye çalışıyor. Biz bunlara dur diyeceğiz. Başta bu. İkinci başta. Bugün uyuşturucu denilen illet 15 yaşına indi. Uyuşturucuyla savaş açacağız. İslamiyetimizi yayacağız. Genç nesillerimizi kurtarmaya çalışacağız. Z kuşağı diyoruz ya. Z kuşağı diye bir şey yok kardeşim. Z kuşağını bizler yarattık. Nasıl yarattık biliyor musunuz? İnsanlara bir şey öğretilmedi. 90'lı yıllarda. Ancak ilkokuldan ortaokula kadar ne dediler? Laikçilik. Atatürk dediler. Ortaokuldan liseye kadar da ne dediler ki? Öğrendi ki atalarımızı, gerçek atalarımızı saymadılar. O yüzden biz bunların oyununu bozmaya geleceğiz. Biz bunların oyunlarını peşime çekmeyeceğiz. Biz bunların oyunlarını bozacağız Allah'ın hidayetiyle. Değerli kardeşlerim, İslam'ın ve Devlet'in Hizmetkârları Teşkilatı'nda yer almak isteyen ehli namus, ehli sünnet, ehli şerefli insanlar lazım. Gönüllü olarak girmesi lazım. Bizler maddi ve manevi olarak elimizden gelen her çabayı göstermeye çalışıyoruz. Ülkemizin bekası, devletimizin bekası için, ezan-ı Muhammed için, vatan için, milletimiz için ırkçılık yapmadan, ayrımcılık yapmadan, sen sağcısın, sen solcusun, sen Alevisin, sen şusun diye olmadan hepimiz ümmeti Muhammediz. Hepimiz tek kalemde Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın evlatlarıyız. Ben Kürt evladınız olarak, Kürt kardeşiniz olarak ırkçılığa hayır diyorum. Kardeşliğe evet diyorum. Vatanımızı, milletimizi bölen kim olursa olsun benim düşmanımdır. Bunu böyle bilin. Hepimiz dediğim gibi Orta Asya'dan gelmeyiz. Hepimiz Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın evlatlarıyız. İslam'ın ve devletin hizmetkarları teşkilatına gelmek isteyen kardeşlerim, gönüllü olarak gelmek isteyen il ilçelerimiz açılacak. Katkı sağlamak isteyen kardeşlerimize kapımız açık. Sizleri Rabbim olan Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Haneniz bol, Şerefiniz, hasiyetiniz olsun, gerisi önemli değil. Önemli olan Allah'ın rızasını kazanmak. Bunu bütün kalbimle diliyorum. İslam'ın ve Devlet'in Hizmetkârları Teşkilatı Genel Başkanı Gazi Savaş Çelik. Allah'a emanetsiniz.